Merhabalar, ben odyoloji ve konuşma bozukluğu uzmanı Şengül Akbıyık. Bugün sizlere artikülasyon problemi olan çocuklarda tedaviye ne zaman başlanılmalı bu konu hakkında bilgi vereceğim. Eğer çocukta akranlarıyla konuşma bazında bakıldığında belirli bir şekilde bir fark varsa, ailesi onu anlamakta güçlük çekiyorsa ya da siz aile olarak anlıyorsunuz ama bir başkası onu anlayamıyorsa, siz sürekli onun anlatmak istediğini bir başkasına çeviriyorsanız ya da belirgin seslerde bir problem varsa, örneğin radyoya yadyo demesi gibi, o zaman tedaviye başlanılmalıdır. Tabii ki bunun başka bir şartı daha var. Örneğin Türkçe'de her sesin kazanımı farklı yaşlardadır. Ama genel olarak baktığımızda 4,5-5 yaştaki olan bir çocuk tüm sesleri çıkarması beklenmektedir. Artık 5 yaştan sonra tüm seslerin net bir şekilde çocukta çıkıyor olması gözlenmektedir. Eğer aksi bir durum görüyorsanız bu anlattıklarım dışında, o zaman tedaviye bir an önce başlamanız gerekmektedir.